S A S. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün yeni mikrofon aldık ama bu böyle değil tabii ki. Evet, şunu böyle takacağız arkadaşlar masa videolarımız için. Ben bunu ayakta böyle çekerim. Bak. İyi bir taktik buldum. Bu mikrofonu alırsanız kullanın bence. Mikrofonu tuttuk tuttuk elimiz. Hadi gözünü yiyeyim, sığ ya. Aha, sığdı. Bunu masaya şu şekil koyacağız. Açacağız bunu böyle ayaklarını. E düşme düşme. Tövbe, yanlış açtık. Şöyleydi. Bir bu, bir bu. Önce bu ayakta durmaz. Bunun arkasına bir şey ağırlık veriyor ama yanlış mı taktım ben ya? Hmm. Ah, birini açtım. Allah'a şükür yanlış açıyormuş. Şunu alacağız. Masana Allah. Şu şekil çekeceğiz. Arkadaşlar Arkadaşlar ben bunu her masa videolarımda da bu şekil kullanacağım. Ya böyle kullanacağım ya da bu şekil kullanacağım. Yani masaya koyacağım. Okay. Evet, bunu alacağım böyle. Dur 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 dur. İsterseniz arkadaşlar. Aha. Şu şekilde kullanabilirsiniz. Onu alacağınız bu şekil. Bu arkadaşlar bir de e, hem de şu şekil olabiliyor. Bu böyle aşağı yukarı yapabiliyor. Ya bunu alırsınız mesela. Alırsınız şu şekil koyarsınız böyle masaya. Şu şekil kullanırsınız yani. Şu şekil alacağınız. Telefon şarjı bitiyor arkadaşlar. Denk sesi gelirse benden değil.
İsterseniz arkadaşlar.
Aha. Şu şekilde kullanabilirsiniz. Onu alacağınız bu şekil. Bu arkadaşlar bir de e, hem de şu şekil olabiliyor. Bu böyle aşağı yukarı yapabiliyor. Ya bunu alırsınız mesela. Alırsınız şu şekil koyarsınız böyle masaya. Şu şekil kullanırsınız yani. Şu şekil alacağınız. Telefon şarjı bitiyor arkadaşlar. Denk sesi gelirse benden değil. Ee, bunu alacaksınız. Masaya koyarsınız belki. Alırsınız masaya koyarsınız bunu. Bu şekil kullanırsınız. Ya da yok ben böyle koymam derseniz şu şekil ayarlarsınız yani. Şu şekil. Hiç kimse bunu böyle kullanmaz. Şu şekil alacağınız. Şu şekil. No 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 no. Evet, en güzel size en kötü seslerden birini yaptım. Ben bunu ekran kayıtlarımda falan filan Inter Milan'larda kullanırım belki. Artık öbür mikrofona feda. Ama hangi mikrofon? Burada beni bekleyin. Bu, bu küçücük mikrofon dur bir. Bak. Sinir etti ben. Küçücük mikrofon mu? Küçücük. Dar, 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 dar. Alacaksınız. Bu şekil. Hmm. Takacağınız. Bak böyle de gidersin mesela diyelim. Aldınız diyelim. Hepsi merhaba arkadaşlar. Ben Miraç'ım sizlerle Miraç değil belki aldınız. Böyle alırsınız. Masa masa değil. Aha. Böyle ayarlansınız. İşte bu şekil şeyler yaparsınız. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, en önemlisi like atmayı ve en önemlisi de videoyu durdurmak. <clears throat> Evet arkadaşlar, bunları yapmaktan sonra artık videomuzu bitiriyoruz.